Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün bayram kömbesi yapıyoruz. Bunu daha çok Antep bölgesinde yapılıyor ama hemen hemen her bölgede de var. Bir paket margarin eritiyoruz. Bir buçuk bardaktan fazla süt, bunu ılıtıyoruz. Burada bir margarin iki yüz elli gram erittim. Burada bir buçuk bardaktan fazla süt ılıttım. Bir çay bardağı tahin, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı ayçiçek yağı da olabilir, sıvı yağ, iki bardak şeker. Bunda rezene, çok az karanfil ve çörek otu var. Bundan da üç kaşık hepsini koyuyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İçinde şeker olduğu için tekrar robota koyup iyice erimesini sağlıyorum. Buraya bir ekmek mayası fırından aldım. Koyuyorum. Hamur kabartma tozu iki tane ve üzerine limon, bardak irmik. Şimdi ununu ekliyorum. Kaç bardak olduğunu ilave ettikçe size de söyleyeceğim. Şu an iki koydum. üç, dört.
Bayağı hala un istiyor. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bunu tekrar bir karıştırıp bakacağız. Toplamda on su bardağı un koydum. Ama yine de ununuzu kontrollü koyun. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oluyor. Evet, hamur çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi artık ele yapışmıyor. Yumuşak bir hamur oldu. Şimdi bunun mayalanmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. Tadı da çok güzel. Şimdi bunu ağzını kapatıp mayalandıracağım. Kapattım. Artık mayalanacak. Hamuru sabah yoğurdum. Akşamüstü yapıyorum. Üzerinde kapattım. Şu an hava soğuk olduğu için mayalansın diye. Ama yalnız sizi yanıltmasın. Diğer hamur mayaları gibi büyük şişmiyor. Normal bir şişkinlik oluyor. Şimdi bunları artık yapmaya başlıyorum. Cevizden biraz daha büyük alıyorum elime ve susama batırarak tepsiye diziyorum. yüz seksen derecede yarım saat pişiriyorum ve kontrol ediyorum. Alt üst yaparaktan kızarana kadar pişiriyorum. Bu malzeme ile üç tepsi çıktı. Hepsi de güzelce pişti. Artık kömbemiz hazır. Beni İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.